Zor ve sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz ama hamdolsun Bursa bu konuda bir birlik, beraberlik içerisinde. Akıl akıldan üstündür. Ortak akıl ve istişare bizim kültürümüzdür. Bizim için değerlidir, kıymetlidir. Biz onu burada sergiledik. İlgili bürokrat arkadaşlarımıza talimatları verdik. Konuları not aldık. İnşallah yeni bazı uygulamalarla da esnafımızın önünü açacak hamlelerde de bulunacağız.
Bugün Büyükşehir Belediye Başkanımızın esnaflarla ilgili düzenlemiş olduğu çalıştay çok olumlu geçti ve çok mutlu bir şekilde ayrılıyoruz. Sorunları eleştirmek yerine çözümden yana biz de şehrimizin gelişmesine küçük esnaf sanatkarlar olarak katkı sunmalıyız ki yaşadığımız şehri güzelleştirmek biraz da bizlere bağlıdır.
Gerçekten e, sorunlara de, değinildiği zaman e, hem esnafımız hem e, Bursa'daki yaşayanlar bir takım e, önerileri e, belediyemizin de alması neticesinde sağlıklı bir şekilde devam edecektir. Çok teşekkür ediyorum.